Merhaba arkadaşlar, ben Cemre. Bugün sizlerle bir duyuru videosundayım. Yeni bir Minecraft videosu çekmiştim. Nerede o? Şimdi daha demin video çektim. Onu birazdan atacağım. Bundan sonra atacağım tabii ki de. Şimdi ben Mert ile Skyblock oynayayım mı? Beraber video çekeceğiz. Ya ben ya da o çekecek. Ama büyük ihtimalle ben çekeceğim. Hani Skyblock mu Survival mı? Ya da değişik bir Diversity map'ı gibi bir şey mi oynayalım? Bunu siz karar verin. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Güzel olur. Hmm, büyük ihtimal Skyblock oynayacağız ama ne? Bu videoyu görüyorsanız pek abonemiz yok ama lütfen yorum atın, hani size göre oynayalım. Bir de videoya like atmayı unutmayınız. İşte ne diyeyim başka? Ben Cemre bu arada. Videoda da zaten gerekli şeyi yaptım zaten, açıklamayı. Kanala yeni katıldım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi günler.